Anlattığım gibi Sultan Hazretleri, İmparator Konstantinos son zamanlarda benden ücreti mukabilinde kuşatma zamanı kıtlık çıkmaması için tahıl getirmemi istiyordu. Hala bir Venedik amirali olduğum için bu teklifi geçiştiriyordum ama abim beni kurtardıktan sonra nihai kararımı verdim.
Kararın neymiş?
Huzurunuzdan ayrıldıktan sonra Konstantinos'a gidip teklifini reddettiğimi söyleyeceğim. Ardından müsaade buyurursanız Venedik'teki kadırgalarımı alıp abim Baltaoğlu Süleyman'ın himayesi altına gireceğim.
Kardeşim Rizzo'nun geçmişte ettiklerine dair pişmanlığına bizatihi kefilim sultan.
Konstantinos'a onu reddettiğini katiyen söylemeyeceksin. Bundan sonra onun hizmetine girdiğini ve teklifini kabul ettiğini söyleyeceksin. Kadırgalarınla Boğaz kesenden geçerken biz birkaç tane isabetsiz atış yapacağız ki kimse senden şüphe duymasın. Lakin gemilerde tahıl değil, barut ve neft bulanmış fıçılar olacak. Konstantiniyye surlarının önüne geldiğinde dümeni kilitleyip gemiden ayrıl. Gemiler surlara çarpınca büyük gedikler açacak. Sen de donanmayı hazır et Süleyman Paşa. İşaretimle tahrip olmuş surların önüne doğru hareket edeceksin. Açılmış gediklerden saldıracağız. Bu saldırıyla Konstantiniye elbette düşmez. Bunu biliriz. Ama teslim ol çağrısı yapmadan evvel kudretimizi göstermiş, ümitlerini tüketmiş olacağız.
Emru ferman sultanımızındır.